Zafer abi sizin dönüm noktanız nedir?
Ee, ben on beş <clears throat> buçuk yaşımda devlet tiyatrosunda sahneye çıkmaya başladım. Sonra profesyonel devam ettim devlet tiyatrosuyla. Ee, bir Marmara turnesinde Balıkesir'e gittim. Balıkesir'de ilk molamızı verdik. Sonra böyle Çanakkale falan filan dağılacağız. Ben de turne beş altı gün olduğu için Balıkesir'de bir tane kitapçıya gittim. Birkaç tane kitap alayım dedim. Hani oyundan sonra falan akşam okurum okurum otelde diye. Birkaç tane kitap seçtim. Bir tane böyle balyalı iplerle bağlı bir şey vardı. Üstlerinde yırtmışlar böyle. Bu ne dedim? Adam dedi ki yeni geldi o dedi. Baktım ağır roman yazıyor. Metin Kaçan'ın rahmetli. Dedim bir tane alabilir miyim bundan? Olur dedi. Adam tık ipini kesti bana verdi kitabı. Ben de baktım lan incecik de bir şey. Dedim ağır roman da kitap dedim biraz <laughs> ağır değil. Ne biliyorsun belki içinde yazanlar ağırdır dedi. Hmm. Vay be dedim tamam. Adam malı sattı bana. Otele geldim. Daha oyuna falan da vakit var, bayağı var. Ya dedim şu ağır romandan bir başlayayım dedim. Abi bir başladım. Hiç nefes almadan sonuna kadar kitabı bitirdim. Sonra kendi kendime dedim ki ulan dedim bundan sinema filmi olsa ne güzel bir sinema filmi olur. Ve orada o kadar erkek karakteri olduğu halde Gaftici Fethi'ye bayıldım.
Hmm.
Dedim ulan şu Gaftici Fethi çok güzel rol bu dedim ya. Abi aradan yıllar yıllar geçti. Hayatımda ilk defa sinema filmini ağır romanda oynadım. Ee, kulakları çınlasın Müjde Ar beni aradı devlet tiyatrolarından. Ya dedi Zafer dedi biz dedi bir sinema filmine başlıyoruz. Orada dedi böyle ufak gibi görünen ama çok dişi, çok tatlı bir rol var dedi. Ee, Mustafa Altıoklar çekiyor dedi filmi dedi. Film ne dedim? Ağır roman dedi. Bir anda böyle ateş bastı. Ee, bana dedim düşündüğünüz rol ne dedim. Ya dedi burada Gaftici Fethi diye çok tatlı bir rol var dedi.
Aa,
İnanılmaz.
Neredesiniz dedim. Beyoğlu Sanat Merkezi'ndeyiz. Hemen geliyorum dedi.
Harika.
Ve yani yıllar öncesinden sanki bir şey gibi böyle hani ona işaret koymuşum.
Ya, çok da güzeldi.
Ya bundan ne güzel sinema filmi olur dedim. Kaç sene geçti üstünden. Sinema filmi yaptılar ve o rolü oynadım. Sinemaya ilk defa onunla başladım. O benim için mesela çok önemli bir dönüm noktası.
şahaneymiş.
Benim şöyle bir anım var yani şimdi Zafer abi anlatırken aklıma geldi şu anda. Ben ilk defa tiyatroyu tiyatroda e, lisede oynadım. Lisede e, Ay Işığında Şamata'yı oynamıştım. E, Haldun Taner'in hmm.
Haldun Taner.
Ay Işığında Şamata'yı doğru oyunun Ay Işığında Şamata'yı oynamıştım.
Evet doğru.
Sonra bize böyle tiyatrolardan böyle kataloglar getirmişlerdi orada hocalarımız. Demiş, demiştim ki ya Bekçi Zülfikar'ı kim oynamış tiyatroda? Bir bakayım ya. Açmıştım ve Zafer abi oynuyordu. Zafer Algöz Bekçi Zülfikar'ı oynadı diye.
Aa.
Zafer abi çok genç böyle.
Evet.
Orada ilk Zafer abi, Zafer abi ilk oynadığım rol Zafer abi. O kadar mutlu olmuşum ki ya Zafer Algöz oynamış falan diye. Acayip mutlu olmuştum.
Zafer abi hatırlıyor musunuz? Ben de bir e, gazetecilik bir seyahat sırası, resmi bir seyahat sırasında Kars'a gidiyoruz. Memleketimize. Zafer abi de Karslıdır bu arada. E, Kars'ın tanınmış isimleri diye böyle bir liste yapılıyor. Böyle ilk gelen gazetecilere il hakkında bilgi vermek diye. E, bir numara Zafer Algöz yazıyordu. Çektim Zafer abiye gönderdim. <laughs> Ya bizde bundan büyük gurur yok diye. <laughs>
Sağ olsunlar, eksik olmasınlar.
Harikaymış.
Vallahi.
e, Zafer abi sizinle ilgili Ee, biraz önce bu anlatıcılık meselesi son yıllarda çok ön plana çıktı. Yani sizin oyunculuğunuz, bunlar hepsi bir kenara ama bir yandan da anlatıcı Zafer Algöz çok e, her yerde görüyoruz ve çok beğeniliyor. Ben buna çok yakından dergiden şahitlik ettiğim için çok daha mutlu oluyorum. E, fakat Can Bey'in, kıymetli Can Yılmaz'ın, sizin de partnerinizin bir sorusu var.
Evet. Evet.
Bu dönem dönem hep bir araya geldiğimizi soruyor. Diyor ki arkadaş bir insanda bu kadar anı olur mu?
Can Yılmaz mı soruyor bunu?
Ya, ya hep soruyor ya birlikteyken. Yani bu kadar...
Arkadaşım iki buçuk saat önce beraberdik. O zaman niye sormadın?
Değil mi?
<laughs> Bilmiyorum artık birebir de nasıl bir ilişkiniz varsa, ben çok şahit oldum. Kendisi de bağlanabilir istiyorsa.
Tabii.
Yani sürekli Can Yılmaz'ın sorusudur. Ya arkadaş bir insanın bu kadar çok anısı olur mu? Bu ne kadar çok şey yaşadın yani.
Evet. Evet.
Bu iddialara cevap vermek ister misiniz?
İsterim tabii. Sevgili ortağım Can Yılmaz'a buradan sevgilerimi iletiyorum kendisine.
Selamlar.
Selamlar, evet.
Bu şununla alakalı bir şey. Hayatın içine dalmakla hayattan kaçmak. Mesela sevgili ortağım Can Yılmaz daha çok e, karamsarlığın babasıdır. <laughs> Yani hep böyle kaşlar keman ve hep negatif düşünür genelde. Ben öyle değilimdir. Yani mesela çok çabuk kaynaşırım insanlarla. Ortama çok çabuk girerim. Bir de beni bulur. Yani bir biçimde biri denk gelir. Bakarım, aa ulan bu güzel bir malzeme. Onun altını deştiğin zaman ondan güzel hikayeler çıkar. Sonra yıllar içerisinde anlatabileceğin bir mevzu oluşur. Ya da günün birinde bir televizyon dizisinde ya da ne bileyim bir sinema filminde oynayabileceğin bir karaktere vesile olur. O anlamda ben o gözle baktığım için ve daha Can Hoca'ya göre daha aktif ve daha sosyal bir insan olduğum için doğal olarak benim daha çok anım vardır. Şimdi Can Hoca'ya sorsak en son başına ne geldi? Arabayı yanaştırırken kenarda duvara sürtmüşler. Şöyle yaptım.
Ay.
Otoparkçıya bu ne kardeşim dedim der. Ama kıymetli bir kardeşimdir. Can Yılmaz'a da buradan selam olsun.
Siz e, Can abiyle nasıl tanıştınız?
Selam.
Can Yılmaz'la? İlk kardeşi sayesinde.
Abisi sayesinde, şey kardeşi sayesinde tanıştık. Evet, Cem'in sayesinde. O zaman da böyleydi. Merhaba falan yaptı bana. Ben de vay be. Çocuk dedi mesafeli bir adam ama altında onun çocuksu, kadife gibi bir ruh olduğunu hemen hissettim Can Hoca'nın.
Var, var, var. Var.
O anlamda üretken bir arkadaşımızdır. Hatta o akşam bu da buraya gelecekti. Abi ben niye yokum dedi. Dedim Candaş üçten fazla misafir alamıyormuş, kusura bakma.
Ya benim yine.
Seni bir sonraki programda öyle mi görürsün sen gününü? Ben de yarına kadar sekizinci kitabımı yazıp bitirmezsem dedi. Aramızda edebi bir rekabet de var böyle.
Evet var. E, Can abinin kaçıncı kitabı çıktı?
Yani yedi tane kitabı çıktı.
Evet.
Ee, on ikiler kitap, benimkiler eser.
<laughs>
Ayırmak lazım aradaki fark. Diyor ki seninkiler niye eser diyor. Ben hep şunu savunuyorum İbo. Diyorum ki yazılı olan bir metin eğer insanlar tarafından mesela bir kitap okudun, bayıldın. Bunu başkasına tavsiye ediyorsan ya da ya dur şurayı sana bir daha okuyayım.
Bak al şunu oku diyorsan o artık eserdir abi. Yani
<laughs> Ya biz ama Can abi müthiş tatlı, çok hoşgörülü bir adam. Biz İzmir fuarında, kitap fuarına gittik. İmza günü olacak. İşte bizim dergi falan aynı zamanda. Zafer abiyle bir teşkilat kurduk. Gittik birini ayarladık. Bir hanımefendi kırmadı da bizi. Can abinin kitabını verdik. Dedik ki sen standa gel, iade et. De ki ben bu kitabı okumak istemiyorum. Onu, onun yerine
Ya.
benim
Zafer Algöz'ün kitabını alabilir miyim dedi.
bu kitap benim uykumu getiriyor de.
<laughs> Tabii. Zafer abi dedi ki verirken de lütfen deyin ki bu kitap benim uykumu getiriyor.
Muhteşem.
Zafer Algöz kitabıyla değişebilir miyim? Abi biz imzaya oturduk. E, hanımefendi geldi. <laughs> Kitap elinde, Can abi yanında. Can abi imzalatacak. İşte herkes öyle düşünüyor. Kitap geldi imzaladı.
Evet.
Dedi ki ben dedi bu kitap çok uykumu getirdi. Değiştirmek istiyorum. <laughs> Zafer Algöz'ün kitabıyla değiştirmek. Can abi dedi ki ben bu numaraları yemem dedi. Bana yapamaz.
Yani iki sene önce de ona görüntülü bir tezgah yaptım Can Hoca'ya. Bodrum'da hiç tanımadığım bir adamdan rica ettim. Adam benden de yaşça büyük. Dedim arkadaşıma böyle bir şaka yapacağız, yapar mısınız? Hay hay dedi. Kendisi, karısı, oğlu hepsi oynadılar. Şezlonglarda yatıyorlar, Can Yılmaz'ın kitapları göğüslerinde ve uyuyorlar. Tamam mı? Ben de adamı dürtüyorum, tamam mı, kamerayla. Beyefendi işte iyi tatiller, adam o kadar şahane oynadı. Kalktı. Evet buyurun Zafer Bey falan dedi. Ne yapıyorsunuz efendim? Efendim dedi işte biz edebiyata çok meraklı bir aileyiz. İşte karım, çocuğum, ben Can Bey'in birer tane kitabını aldık ama hep uykumuz geliyor diyor. <laughs>
<laughs> Ya çok iyi.
Abi muhteşem ya.
Tabii o görüntüyü, o görüntüyü ona da gönderdim.
Muhteşem bir şakaymış ya.